Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Suriye'deki operasyonlara katılan Rus askerleriyle bir araya geldi. Rus askerlerin Suriye'de barışın önünü açtığını söyleyen Putin, hayatını kaybeden dört pilotun ismini andı. Suriye'de operasyonların başladığı Eylül ayından bu yana intihar eden bir pilotla birlikte toplam beş pilot yaşamını yitirdi. Törene ölen pilotların eşleri de katıldı.
Масштабная военная операция.
Suriye'deki operasyonların Rus ordusu için iyi bir eğitim ve sınav olduğunu belirten Putin, ateşkes anlaşmasına uymayan grupların bombalanacağını söyledi.
Их уход – невосполнимая утрата.
Pilotların ölümü bizim için dönüşü olmayan bir kayıp.
Всем воспринимаю случившееся как личное.
Bunu kişisel bir üzüntü kaynağı olarak görüyorum.
Поэтому я назвал ваших мужей, отцов, сыновей именами.
O yüzden kimilerinin eşi, babası ya da oğlu olan pilotlara sadece isimleriyle hitap ediyorum.
Использовать весь арсенал имеющихся.
Suriye'de hala bin kadar Rus askeri bulunuyor. Putin, Suriye'de kalan Rus askerlerini korumaya devam edeceklerini söyledi.
Все партнеры предупреждены и знают.
Hava savunma sistemlerimiz hala Suriye'de. Bu konuda bütün ortaklarımız uyarıldı.
Наши системы ПВО будут применяться по любым целям, которые мы сочтем угрозой для служащих.
Rus askerlerimizi tehdit eden tüm unsurlara karşı bu sistemlerimiz anında devreye girecek.
Хочу подчеркнуть, по любым целям.
altı ay yakın süren Suriye operasyonları için yaklaşık beş yüz milyon dolarlık bir kaynak kullanıldı. Rusya'nın Suriye'den çekilmesi uluslararası alanda sürpriz bir gelişme olarak algılanmıştı.